MetaTrader5 üzerinden gösterdiğimiz algoritmik trade kodlama eğitimlerine devam ediyoruz. Bugün yazacağımız iki satır kodla nasıl bir ürünün fiyat değerine ulaşabiliriz? Bunu beraber öğreneceğiz hem de bir dakikada. Hadi başlayalım. Burası bizim manuel olarak işlem açıp kapattığımız tel alanı. Buradaki IDE yazan ikona tıklayarak kodlama bölümüne geçiyoruz. Benim şimdi yeni bir expert oluşturmam gerekiyor. Yeni diyorum. Bunun ismi sistem 1 olsun. Ve karşıma bu ekran çıktı. Şimdi değişkenimi oluşturuyorum. Double, ismi de ask olsun. Şimdi kullanacağımız fonksiyon symbolinfodouble. Hangi ürünün çekmek istiyorum? Expert'in çalıştığı ürünü belirtmek için null yazmam yeterli. Neyi elde etmek istiyorum? Ask fiyatını. Sol üst köşesinde gözükmesini istiyorsam comment yazmam yeterli ve kodumu tamamlamış oldum. İsmi sistem 1'de grafiğin üzerine bırakıyorum. Gördüğünüz gibi anlık fiyatı sol üst köşede elde etmiş oldum.